Korkuyoruz. Halbuki müsilajın esas zararı yüzeye çıktığındaki değil, denizin dibindeki ekosisteme verdiği zarar. Denizin dibindeki pinaları, midyeleri, istiridyeleri, mercanları öldürüyor müsilaj. Üzerlerini battaniye gibi örtüyor. Deniz çayırlarının üzerini kapladı, fotosentez yapmasını engelliyor. Yani oksijen üreten, bize nefes olan deniz çayırları müsilaj yüzünden şu anda zarar görüyor. Ama e, altı aydır zaten e, balıkçılık e, çok e, etkilendi Marmara Denizi'nde. Şimdi yüzeye çıkmaya başlamasıyla birlikte turizm etkilenmeye başlayacak. Müsilajla kaplı yerleri insanlar gördükçe denize girmekten kaygı duyacaklar. Acilen iki bin yirmi bir yılı içinde tüm tarafların altına imza attığı yedi ilin belediye başkanı, yedi ilin valisi ve e, Çevre Bakanı, e, Meclis e, Çevre Komisyonu Başkanı tarafından imzalanan Marmara Denizi Eylem Planı'nın e, ruhuna geri dönmemiz lazım. Marmara Denizi'nin kirlilik yükünü azaltmak zorundayız. Bir litre bile atığı arıtmadan Marmara Denizi'ne deşarj etmemeliyiz. Marmara taşıyacağı kadar yükü aldı. Daha fazlasına tahammülü yok. Acilen hiç e, vakit kaybetmeden tedbir almamız lazım. Şimdi müsilaj yüzeye çıktığı andan itibaren vatandaşlar yoğun şekilde denize girebilir miyiz, balık yiyebilir miyiz diye sormaya başlayacaklar.
Ama biraz merak ettim.